Günaydın, mutlu sabahlar. T R T Haber'den merhaba. Bizi T R T Radyo Haber'den takip eden çok değerli radyo dinleyicilerimize de ayrıca günaydın diyelim. Bugün altı Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi, haftanın bu ilk gününde gündem yoğun. Ülkemizdeki yine gündem başlıklarına bakacağız. Dünyadaki gelişmelere bakacağız, dış gündem başlıklarına. Gazeteler köşemiz olacak. Bir dünya medya köşesinde ilk sayfalara, manşetlere göz atacağız. Koronavirüs başlığını ayrıca ele alacağız. Ülkemizin, memleketimizin duraklarından haberlerimiz olacak yine her zamanki gibi. Dop dolu bir dün bugün sizi bekliyor. Yaklaşık iki buçuk saat boyunca buradayız. Hoş geldiniz programa. Evet, dün bugüne güzel bir haberle başlayacağız sayın seyirciler. Bursa Uludağ'da zirveye doğru yürüyüşe çıkarak mahsur kalan üç kişiden iyi haber geldi çok şükür. Son durumu bölgedeki muhabirimiz Ferhat Özkaner'den alacağız. Bizi bekliyor. Günaydın. Bursa'dan iyi haberler var Ferhat. Söz sende.
Oya Uludağ'da hava
Evet, devam ediyoruz. Bir dünya medya köşesi var sırada. Bursa'dan iyi haberi aldık Ferhat'tan. Teşekkür edelim. Devam edelim. Akşam gazetesiyle başlayalım gazetelere bakmaya. Akşamın ilk sayfasında manşette kapıda imzaya dikkat haberini görüyoruz sayın seyirciler. E, manşetini aldığı bu haber, iş insanı İbrahim Hazer kargo teslim tutağının altında yerleştirilen iki virgül üç milyon avroluk borç senedine imza attı ve evet, çok dikkat. Devam edelim. İstanbul sahibini yine bulmalı bir başka haber ilk sayfada Akşam gazetesinde değerlendirme toplantısına telefonla katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan partililere hitap etti. Gündeminde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte yapılacak seçimler vardı. Çalmadık kapı bırakmamalıyız. İstanbul'un yeniden sahibini bulması lazım dedi. Evet, devam edelim akşama bakmaya. Kripto vurgunun şemasını çizdi. Bir başka başlık ilk sayfada yer buluyor. Kriplendi sayın seyirciler. Vaka yoğunluğunun her yüz bin kişide en yüksek olduğu il yine Osmaniye. En düşük vaka yoğunluğunun olduğu şehir ise Şırnak. Akşam gazetesindeyiz. Logonun üstüne çıkıyoruz. Orada sahte indirime ceza yağacak başlığı var. Şimdi söylediğimiz gibi Ticaret Bakanlığı yıl sonu indirim kampanyalarını mercek altına aldı sayın seyirciler. Sahte indirimlerin önüne geçmek için e-ticaret sitelerinin ürün fiyatlarının denetimine hız verildi. İndirim zamanından hemen önce ürünlerin fiyatlarını yükselten ilanların bulunduğu sitelere ceza uygulanacak. Haberini de sizlerle paylaşalım. T R T ortak yapımı İki Şafak Arasında filmi İtalya'da ödüllerine bir yenisini daha ekledi. on iki filmin yer aldığı otuz dokuzuncu Torino Film Festivali'nde en iyi film ödülüne layık görüldü.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun da helalleşme mesajına Siirt'ten cevap verdi. Önce buradaki kardeşlerimizden helallik almaları lazım dedi. Cumhurbaşkanı Siirt'teki demokrasi konuşmaları programında konuştu. Yeni birlikte bugün hangi başlıklar var? altı Aralık Pazartesi gününün gazetesinde ilk sayfada sabote ettiler. Önemli bir başlık. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajları yer buluyor. Manşetten veriliyor. Ekonomiden eğitime kadar her alan İçişleri Bakanı'nın bu mesajlarının ayrıntılarına. Evet, Bakan Soylu uyuşturucu meselesini tamamen bitirmeye kararlı olduklarını söyledi. Soylu, Balıkesir'de uyuşturucuyla mücadele projesi kapsamında bağımlılıktan kurtarılan gençlerin anneleriyle buluştu. Başkanı Meral Akşener, Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilişinin seksen yedinci yıl dönümünü tebrik etti. Türk kadınının her dönem üzerine düşen her şeyi yaptığını söyledi. Türkiye savunma sanayinde her geçen gün yeni bir projeye imza atıyor bildiğiniz gibi ve son yıllarda ürettiği Atak helikopteri. Gazetelere devam edeceğiz ama araya hemen bir hava ve yol durumuna ilişkin bilgileri alacağız. Abdülvahap Kartal karşımızda İstanbul'daki yol durumunu aktaracak bize. Günaydın Abdülvahap. Evet, haftanın ilk iş günü ve son notlarında karşımızdasın. Hemen sözü sana verelim.
Evet, günaydın Oya Eren. İstanbul'un hava ve yol
Teşekkür ediyoruz Abdülvahab'a. Devam ediyoruz. Gazetelerdeyiz ve Posta Gazetesi bu bölümdeki son gazetemiz. Şeytani Tuzak manşetten verdiği haber Posta Gazetesi'nin, biz de programın başında verdik bu haber sayın seyirciler. Semeru Yanardağ'ın faaliyete geçmesi sonucu hayatını kaybedenlerin sayısı on üçe yükseldi. Felakette doksan sekiz kişi de yaralandı. Bölgeden tahliye çalışmaları sürüyor. Evet, devam ediyoruz. Posta Gazetesi'nde yurdumuzdan bir haber var. Yine o güzel insanlarımızdan, memleketimizdeki Rize'nin basında insanımızın Mehmetçiğimize, kahraman askerimize duyduğu sevginin de göstergesi. Rize'de yatağa bağımlı yaşayan Meliye Akömür'e terapi olması için ailesi iplik ve örgü malzemesi aldı. O ne yaptı? O da malzemelerle kahraman Mehmetçiğimize ulaştırılmak üzere kırk çift çorap ördü. Meliye Nine sayıyı biraz daha artırdıktan sonra çorapları askerlerimize gönderecek.
Elinden şiş ve yün iplik düşürmüyor, askerler için göz nuru döküyor.
Meliye ninemize sağlık, sıhhat, şifa diliyoruz biz de canı gönülden. Elleri dert görmesin. Evet, devam edelim. E, Posta gazetesine Noel Baba'dan cephane istedi diye bir başlık var. Enteresan bir haber. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir lise öğrencisinin daha yeni dört sınıf arkadaşını okulda tabancayla öldürdüğü katliamdan sonra paylaşılan bu fotoğraf tepki çekti sayın seyirciler. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde bireysel silahlanma meselesi aslında gündemden de hiç düşmüyor. Başkan Biden sorunu çözme konusunda söz verse de kongreyi buna ikna edemiyor. Son olarak Cumhuriyetçi Parti'den bir milletvekilinin ailesiyle çektirdiği o tüfekli fotoğraflar tartışma yarattı. Devam ediyoruz. Bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmında bir gazetemiz daha var. Çünkü bugün haftanın ilk günü ve haftanın ilk gününde Balkan günlüğünü de sizlerle paylaşıyoruz. Bildiğiniz gibi Balkan'dan, Balkanlardan Bosna Hersek, Bulgaristan, Yunanistan, Kosova gibi bölgelerden soydaşlarımızla ilgili haberler, başlıklar var. Balkan günlüğünde ilk sayfada bugün manşette korku ortamında seçim yaptılar haberini Bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmını bitirmiş olduk. İlk sayfalara baktık, manşetlere baktık. Dün bugün devam ediyor. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Katar'a yapacağı ziyaret boyunca Cumhurbaşkanlığı makamına Fuat Oktay vekalet edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla resmi gazetede Türkiye Barolar Birliği yeni başkanını seçti. otuz altıncı olan genel kurulunda Ramiz Erinç Sağkan yeni başkan seçildi. Oy verme işlemi Türkiye... Evet, devam edelim. İstanbul'da uyuşturucu tacirlerine yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda otuz sekiz şüpheli gözaltına alındı. Karabük'te bir otomobil uçuruma yuvarlandı. Bir kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı. Zonguldak'ta da ormanlık alana devrilen otomobilde yaralanan dört kişi hastaneye kaldırıldı. Sakarya Kocaeli'nde otomobille hafif ticari araç çarpıştı. Biri ağır, iki kişi yaralandı. İstanbul Kadıköy'de meydana gelen zincirleme kazada ise iki kişi yaralandı. Evet, dün bugüne spordan bir haberle devam edelim. Dünya Superbike şampiyonu Toprak Razgatlıoğlu gururumuz ödülünü Monaco'da aldı. Bu alanda ülkemize ilk kez birincilik getiren Razgatlıoğlu törene Türkiye Motosiklet Federasyonu Milli Takımlar Kaptanı Kenan Sofuoğlu ile birlikte katıldı. Törende on bir kategoride iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarının dünya şampiyonlarına ödülleri verildi. Evet, yürekten bir kez daha tebrikler şampiyona ve futbol başlığına geçelim. Ee, Süper Lig'e bakacağız. Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig'in on beşinci haftasında Çaykur Rizespor'u ağırladı. Sarı lacivertli ekip rakibini dört sıfır mağlup etti. Serdar Dursun attığı üç golle maça damga vurdu. Medipol Başakşehir ise deplasmanda Atakaş Hatayspor'u üç sıfır mağlup etti. Şimdi bu iki maçın özeti gelecek ekranlara. Saat başı tekrar birlikteyiz.
Yeniden merhaba. Dün bugün de ikinci bölümdeyiz. Tekrar günaydın diyelim. altı Aralık Pazartesi bugün. Saatlerde sekiz oldu. Yine dop dolu bir bölümle karşınızdayız. Hemen bir Dünya Medya köşesiyle başlıyoruz bu bölüme. Evet, bir Dünya Medya köşesinin ikinci kısmındayız ve gazetelerimizden ilki bu kısımda Milliyet. Milliyet'in ilk sayfasında bugün hangi başlıklar var? Manşette neler var? Logonun altından başlayalım. Refahı yaygınlaştıracağız. Siirt'te Demokrasi Başkanı Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını elde etmesinin seksen yedinci yıl dönümü dolayısıyla gazetede de okuduğumuz gibi bir video mesaj yayınladı sayın seyirciler. Türkiye'nin kadına seçme ve seçilme hakkını birçok Avrupa ülkesinden önce verdiğini hatırlattı. Kadınlarla ilgili adımların Gazi Mustafa Kemal Atatürk sonrası sabote edildiğini vurguladı Cumhurbaşkanı. Kadınlarımız haklarını özgürce kullanmaya AK Parti ile başlamışlardır dedi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de partisinin kadın hakları buluşmasında konuştu. Yaşamın her alanında söz sahibi olan kadınlarla birlikte çok şeyler başaracağız dedi. Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimine artık aylar kaldı. Diğer taraftan sokaklar da karıştı Fransa'da. Aşırı sağcı Cumhurbaşkanı adayı Eric Zemmour'un Paris'teki mitingi öncesi protesto gösterileri düzenlendi sayın seyirciler. Paris Zemmour'u susturacak sloganıyla toplanan binlerce gösterici polisle çatıştı. Miting alanı ise ırkçılık karşıtları ve Zemmour destekçileri arasında kavgaya sahne oldu. Bu sıradaki haberimizde fanatik Yahudiler bir kez daha Mescid-i Aksa'ya baskın düzenledi. İsrail polisinin eşlik ettiği yüzlerce fanatik Yahudi Mescid-i Aksa'nın avlusuna girdi. İsrail devam edelim, yine Yeni Şafak'tayız. E, gazetenin alt kısmındaki başlıklarından biri. Öldürülen dokuz terörist Tunceli'de Eren Kış altı operasyonu kapsamında üçü turuncu, ikisi gri kategoride dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Operasyon ve terör mağarasının kullanılamaz hale getirildiğine ilişkin görüntüler paylaşıldı. Sınır ötesinde de operasyonlar sürüyor. Irak'ın kuzeyinde saldırı girişiminde bulunan üç P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonlarıyla terör örgütüne ağır darbeler indiriliyor. Son dönemde yurt içi ve sınır ötesinde birçok üst düzey terörist etkisiz hale getirildi. Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu beş Aralık Gönüllüler Günü'nde gençlerle de bir araya geldi. Gönlü zengin kardeşlerimizin çabasıyla gurur duyuyoruz diyen Kasapoğlu, Genç Gönüllüler Platformu'nun büyütülmesi için de destek istedi. Evet, gençlerimizle biz de gurur duyuyoruz. İstanbul'da beş Aralık Dünya Gönüllüler Günü kapsamında Türkiye Gönüllülük Ödülleri töreni düzenlendi. üç bin kişinin katılımıyla gerçekleştirilen törende yirmi kişiye ödülleri dağıtıldı.
Evet, gönüllü ordusu artıyor. Tabii gençlerin payı çok fazla. Biz onlarla gurur duyuyoruz. Gerçekten ülkesini, milletini seven, doğaya, çevreye duyarlı pek çok genç var. Onlar da ödüllendirilmiş. Tebrik ediyoruz tekrar. Ve bir Dünya Medya köşesinde Türkiye Gazetesi var sırada. Hemen bakalım, Türkiye Gazetesi'nde manşette felaketi önleme merkezi gerekli. Eski Çevre Bakanı Eroğlu. Evet, Marmaris'te, Bodrum'da durum böyleydi. Peki doğuda kış nasıl etkiliyor hayatı? Ona da bakalım şimdi. Erzurum'un Şenkaya ilçesinde yaylada mahsur kalan çoban ve sürüsü üç saatlik çalışmayla kurtarıldı sayın seyirciler. Kapalı köy yolları için ekipler mesai yaparken en düşük sıcaklık sıfırın altında on beş dereceyle Ardahan'da ölçüldü. Peki ülke genelinde hava durumu nasıl olacak? Bu hafta hava sıcaklığı düşecek sayın seyirciler. Yurdun birçok bölgesinde gök gürültülü sağanak yağış etkili olacak. Meteoroloji Akdeniz ve Ege bölgeleri için sel uyarısı yaptı. Doğuda ve Karadeniz'in iç kesimlerinde ise kar bekleniyor. Evet, devam edelim. Yine bir başka başlık, çeyrek asır sonra demir attı. Deniz Yetki Anlaşması ve Evet, Türkiye ile Libya arasında yirmi beş yıl aranın ardından yolcu gemisi seferleri yeniden başladı. yüz on iki yolcusuyla Libya'nın Misrata limanından hareket eden gemi İzmir limanına ulaştı. Misrata İzmir yolcu gemisi seferlerine yaz aylarında Muğla, Antalya ve İstanbul bağlantılı seferlerin de eklenmesi hedefleniyor. Bu başlıklar, bu haberler vardı. Böylece bir dünya medya köşesini bitirdik. Gazetelere baktık, ilk sayfalara göz attık. Dün bugün devam ediyor, yine gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz. Sayın seyirciler, İstanbul Büyükçekmece'de paramotor yani motorlu yamaç paraşütüyle uçan pilot kıyıdaki teknelerin üzerine düştü. Talihsiz kazada pilot Mutlu Kazım Özaslan ne yazık ki hayatını kaybetti. O anlar cep telefonu kamerasına da yansıdı. Ankara'nın Sincan ilçesinde doğal gaz borusu kazı çalışması sırasında patladı. Alevler metrelerce yükseğe çıktı. Ölen ya da yaralanan olmayan patlamaya çok sayıda itfaiye ekibi müdahalede bulundu. Ve güvenlik güçleri uyuşturucu tacirlerine geçit vermiyor değerli izleyenler. Diyarbakır kırsalında düzenlenen operasyonda bir ton üç yüz otuz kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Sayın seyirciler, Türkiye Drone Festivali'nde oylama süreci başladı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun sosyal medya hesabından on iki drone pilotunun yer aldığı yarışma için herkesi oylamaya davet etti. Salgınla birlikte değişen tatil alışkanlıkları tabii fuarlara da yansıyor. Artık doğayla iç içe, kültür ve spor aktivitelerini barındıran seçenekler ön planda tabii. Bu kapsamda karavan ve çadır konaklamalarıyla yeni rotalar oluşturan turizmciler İzmir'deki turizm fuarında bu seçenekleri tüketiciye sundu.
Son günlerde Karadeniz bölgesinde görülen fırtına balık tezgahlarını da etkiledi. Olumsuz hava şartları etkisini kaybederken balık fiyatları ne kadar oldu? Hangi balık kaç lira? Tezgahlardaki son durum haberimizde. Şimdi sıradaki haberimizde fedakar, sevgi dolu bir öğretmen ve tabii onun güzel öğrencileri var. Aydın'ın en eski okullarından biriydi. Müdür yardımcısı Leyla Cihangiroğlu sayesinde bambaşka bir görünüme kavuştu bu okul. Cihangiroğlu resim sevgisiyle ve tabii öğrencilerine de duyduğu sevgiyle bin dokuz yüz on dört yılında açılan okul binasının duvarlarını bakın nasıl renklendirdi. Şimdi evcil hayvan deyince akla önce kedi ve köpekler gelir. Belki sonra balık, kaplumbağa ya da işte muhabbet kuşu gelir. Haberimizin kahramanı ise sevimli bir keçi. Keçi Pamuk, Ankara'nın Sincan ilçesinde. Sahibi Elif Sapmaz'la birlikte yaşıyor. Her yere sahibinin yanında gidiyor Pamuk ve artık ilçenin de maskotu gibi biliniyor.
Elif Sapmaz yaşadığı sürece keçisinden ayrılmayacağını söylüyor.
Evet, Pamuk çok sevimli. Ankara'nın Sincan ilçesindeymiş ve gerçekten de oranın maskotu olmuş. Biz de gülümseyerek izledik haberimizi. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından dokuz Nisan'da açılan Beykoz Cam ve Billur Müzesi'ne götüreceğiz sizi. Müzede yetmiş bine yakın ziyaretçi ağırlandı. İlk açıldığı dönemde salgın dolayısıyla çok fazla ziyaretçi ağırlayamadı müzede, e, ağırlanamadı ve şu andaysa müzeye ilgi her geçen gün katlanarak artıyor. Şimdi o müzeye gidelim. Çok kısa bir aramız var. Saat başında dün bugün devam ediyor. Mutlu sabahlar, yeniden merhaba. Dün bugün devam ediyor. Üçüncü bölüme başlıyoruz. altı Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi. Bugün haftanın başı, gündem yoğun. Gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz. Üçüncü bölüme de hoş geldiniz sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun helalleşme mesajına Siirt'ten cevap verdi. Dün bugünün üçüncü kısmına bu mesajlarla, bu cevapla başlayacağız. Önce buradaki kardeşlerimizden helallik almaları lazım dedi Cumhurbaşkanı. Erdoğan Siirt'teki demokrasi konuşmaları programında konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Katar'a gidiyor. Erdoğan iki günlük resmi ziyaret kapsamında Katar Emiri Sani ile bir araya gelecek. Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite toplantısının yedincisine katılacak. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Katar'da görevli Mehmetçik'le bir araya geldi. Akar, Katar'la burada yaptığımız çalışmalar üçüncü ülkelere karşı değil, ülkelerimizi savunmak, caydırıcılık gücümüzü en üst seviyeye çıkarmak içindir dedi.
Sayın seyirciler, savunma sanayinde yüzde yirmi beş olan yerlileşme oranı yüzde yetmiş beşe çıktı. Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği noktayı anlatan Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Türkiye'nin küresel bir oyuncu olma yolunda emin adımlarla ilerlediğini söyledi. Ve mecliste bütçe maratonunun ikinci aşaması olan genel kurul görüşmeleri başlıyor. Bugün toplanacak genel kurul iki bin yirmi iki bütçe teklifi üzerinde kesintisiz on iki gün boyunca mesai yapacak. Mecliste bugün siyasi parti temsilcileri de kürsüde olacak. Devam ediyor. Dün bugün sıcak gelişmeyi programın başında aktarmıştık. İyi bir haberle başlamıştık. Bursa Uludağ'da zirve yürüyüşü sırasında mahsur kalan üç amatör dağcı arama kurtarma ekiplerinin yoğun gayretleriyle saatler sonra bulundu sayın seyirciler. Günün aydınlanmasıyla amatör dağcıların oteller bölgesine getirilmesi planlanıyordu. Ne durumdayız şimdi? E, gelişmeler ne durumda? Kameralarımızı Uludağ'a çeviriyoruz. Son durumu alacağız. Ferhat Özkaner gelişmeleri yakından takip etti. Bursa'da hemen sözü sana verelim Ferhat, kolaylıklar. Nedir son gelişmeler?
Evet Oya, gece boyunca.
Ve koronavirüs başlığıyla devam edelim. Dün bugüne ülkemizdeki duruma bakalım öncelikle. beş Aralık koronavirüs verileri açıklandı. Son yirmi dört saatte on dokuz bin üç yüz elli yedi yeni vaka tespit edildi. yüz seksen beş kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vaka sayılarına dikkat çekti. Büyük uğraş ve özveriyle yirmi binin altına düştüğünü söyledi. Bakan Koca bunu kalıcı kılmak bizim mücadele kararlılığımıza bağlı. Hemen aşılarımız olmalı ve tedbirden taviz vermemeliyiz dedi. Sayın seyirciler, bir liste var. Koronavirüs direnç listesi belli aralıklarla güncelleniyor bu liste. Türkiye koronavirüse karşı en dirençli ülkeler sıralamasında altıncı oldu. Peki önceki listede on dokuzuncu sırada yer alan Türkiye'nin on üç basamak yükselmesinde etkili olan faktörler ne? Şimdi haberimizde detaylara bakacağız. Omikron varyantı Amerika Birleşik Devletleri'nde de hızla yayılıyor. Başkan Joe Biden'ın sağlık başdanışmanı Anthony Fauci, Omikron şu ana kadar çok tehlikeli gözükmedi ancak dikkati elden bırakmamalıyız dedi. Dün bugün devam ediyor. Dış gündem başlıkları var sırada. Doğu Afrika ülkesi Kenya ile başlayalım. Kenya'da iki gün önce düğüne giden yolcuları taşıyan bir otobüs nehirden geçerken akıntıya kapılmıştı. Otobüste hayatını kaybedenlerin sayısı otuz bire çıktı. Tır bir otomobili altına alıp metrelerce sürükledi. Olaydan habersiz tır şoförü yoluna devam ederken otomobilde ölüm kalım savaşı veren sürücü çaresizce yardım istedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşandı bu olay ve gerçekten inanılmazdı. Seyir halindeki bir başka otomobilden de bu olay görüntülendi.
Şimdi Ekvador'a gideceğiz. Oradaki çocuklardan haberler var. Amazon bölgesinde. Çocuklar internetle tanıştı sayın seyirciler. Daha önce hiç görmedikleri cihazlarla birlikte yeni bir dünyaya adım attılar. Bu deneyim karşısında çocukların yaşadıkları mutluluk da görülmeye değerdi. Evet, bizim kahvemiz Türk kahvesi. Hem e, çok meşhur hem de kırk yıl hatırı var tabii. New York'un dünyaca ünlü Times Meydanı'nda da Türk kahvesinin tanıtımı yapıldı. Etkinlik kapsamında Türkiye'nin sekiz şehrinde çekimleri yapılan belgesel Amerika Birleşik Devletleri'nde farklı yerlerde gösterilecek. Evet, e, dün bugünün artık sonuna yaklaşıyoruz. E, T R T Haber'de de haber nöbeti tabii gün boyu sürüyor. Bir seçeneğimiz daha var. T R T haber nokta com internet sitemizde de yine tüm ve dün bugünü bugünlük noktalayacağız stüdyomuzda. Şimdi Gülçin Üstüncan var. Hemen ardımızdan Ekonomi yedi yirmi dörtte ve konuğuyla karşımızda olacak. Bu haftanın iş gününde hangi başlıklar var ekonomide?
Herkese günaydın. Ee, Ekonomi yedi yirmi dörtte yine e, yoğun önemli bir gündem var ve önemli başlıklarımız var. Piyasa çok hareketli malum geçtiğimiz haftalardan bu yana. E, Profesör Abuzer Pınar bizle. Hem küresel cepheye bakacağız hem içeride neler oluyor, neler bitiyor, e, kur seviyesi, altın e, düzeyi e, nasıl gidiyor, yatırımcı ne yapsın diyeceğiz.
Evet, çok güzel. Hem değerli konuğuna hem de sana kolaylıklar diyoruz ve ben müsaadenle izleyicilerimize veda edeceğim ve sözü hemen size bırakacağım. Değerli izleyenler, dün bugünü bugünlük noktaladık. Yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde biz yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Güzel bir hafta, güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.